Dokunduğunuz her şey sizi ölümcül bir hastalığa sürükleyebilir. Dikkatli olun ve hareketlerinizi sınırlı düzeyde tutun. Gaz maskesi takmadan sokağa çıkmayın. Soluduğunuz hava sizi öldürebilir. Evlerinizi plastik örtülerle kaplayın. Yapılan saldırılar durmayacak ve tehlike tahmin ettiğinizden daha büyük. Bu duyurular on yedi Ocak bin dokuz yüz doksan bir'de Saddam Hüseyin'in kararıyla Irak tarafından İsrail'e fırlatılan füzeler sonrası İsrail hükümetinin yaptığı resmi açıklamalardı. Saddam attığı adımla İsrail'i korku, panik ve endişeye sürüklemişti. Birinci Körfez Savaşı sırasında gerçekleşenler İsrail için belki de tarihin en zorlu süreçlerinden birini inşa etmişti. Bu içerikte Saddam'ın Irak'a fırlattığı füzeleri, dönemin konjonktürünü, Amerika Birleşik Devletleri etkisini ve çok daha fazlasını konuşacağız. Size tarihte bir politik yolculuk vaat ediyorum. İçeriğe geçmeden hemen önce kısa bir ricam olacak. G Z T olarak genç ve dinamik ekibimizle size her gün en az bir özel içerik sunmaya devam ediyoruz. Bu konuda da sizden tek bir beklentimiz var. G Z T'ye abone olup bildirimleri açmanız. Haydi gelin hep birlikte iki milyon olalım. Ben Nazif Menteş, başlıyoruz. Her şeyi konuşmadan önce geçmişte bir yolculuk yapmamız şart. Bu yolculuğun ilk durağı da tabii bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli Arap-İsrail Savaşı olacak. Zira süreçlerin tamamının birbiriyle bağlantılı olduğunu anlamamız lazım. bin dokuz yüz kırk sekiz yılının ortalarındayız. Tel Aviv'de toplanan Yahudi Milli Konseyi İsrail Devleti'nin kurulduğunu resmen ilan etti. Bu ilanın üstünden henüz birkaç saat geçmişken Arap Birliği İsrail'e savaş ilan etti. Savaş süreci İsrail'in lehine işleyecek biçimde gelişmişti. İsrail son kertede savaştığı her Arap ülkesiyle ayrı ayrı ateşkes antlaşmaları imzaladı. Savaşa giren Ürdün Batı Şeria'ya, Mısır ise Gazze şeridine asker yığdı. Gazze Mısır'ın oldu ancak birçok Arap ülkesinde bu savaş sonucu denklemler değişmişti. En dikkate değer değişiklik ise Mısır'da gerçekleşti. Kral Faruk darbe ile tahttan indirilip yerine General Necip getirildi. Günün sonunda savaşın karlı çıkan tarafı İsrail oldu. bin dokuz yüz on dörtte seksen beş bin olan Filistin'deki Yahudi nüfusu bin dokuz yüz kırk dokuzda yedi yüz elli sekiz bine ulaştı. Bu Arap ülkeleri ve İsrail arasındaki çatışmaların en belirgin ve öncelikli örneklerinden birini oluşturuyordu. bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli Arap-İsrail Savaşı'nı bin dokuz yüz altmış yedide başlayan altı gün savaşı izledi. Mısır, Ürdün ve Suriye ile İsrail arasındaki savaşa Irak'ta Suudi Arabistan, Sudan, Tunus, Fas ve Cezayir ile birlikte asker ve silah yardımıyla dahil oldu. Bu savaş da İsrail ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin de bölgeye müdahil oluş sürecini hızlandırmıştı. altı Ekim bin dokuz yüz yetmiş üçte de Arap ülkeleri ve İsrail Yom Kipur'u yaşadı. Bu savaş sonucunda İsrail istediğini almıştı. Tüm bunları peşi sıra yaşayan dünya yavaş yavaş bin dokuz yüz doksan bire doğru ilerliyordu. Tüm bunlar yaşanırken Irak'ın tüm savaşlarda İsrail'e karşı durumda olduğunu bir kez daha hatırlatalım.
Ve İran-Irak Savaşı başladı. Bu savaşta İsrail savaş uçakları, füze sistemleri, mühimmat ve tank motorları için yedek parçalar da dahil olmak üzere askeri süreçler yoluyla İran'ı Irak'a karşı destekledi. Çatışmanın başlangıcında İran'ın ithal ederek kullanmaya başladığı tüm silahların yaklaşık yüzde seksenlik bir kısmı İsrail'den gelir haldeydi. Hatta İsrail'in İran'a desteği yalnızca askeri yardımla da sınırlı kalmadı. yedi Haziran bin dokuz yüz seksen bir'de İsrail, Irak'ın Osirak nükleer reaktörünü bombaladıktan sonra İran-Irak Savaşı'nda aktif bir savaşçıya dönüştü. İsrail'in bu destek sürecindeki motivasyon kaynağı da tabii netti. Irak'ın galip gelmesi durumunda ne olacağı korkusu ve İsrail silah endüstrisi için iş oluşturma fırsatından başkası değildi. Tüm bunlar yaşanırken bin dokuz yüz doksan bire geldik. Körfez Savaşı'nın tüm hava harekatı boyunca Irak kuvvetleri on yedi Ocak yirmi üç Şubat bin dokuz yüz doksan bir tarihleri arasında İsrail'e yaklaşık kırk Scud füzesi ateşledi. Bu bizzat Saddam Hüseyin'in emriyle ve yoğun isteğiyle gerçekleşen bir askeri süreçti. Ben bu sürecin detayları için istihbarat tarihçisi Doktor Polat Safi'ye ulaştım. Kendisi süreci en başından bir değerlendirmeyle masaya yatırdı. Kıymetli görüşleri için teşekkür ediyorum. Safi Hoca, girişte bahsettiğimiz Arap-İsrail savaşlarında Irak ve İsrail'in birbirlerinin tam karşılarında yer alma sürecine vurgu yaptıktan sonra Saddam'ın da seleflerinden, yani kendisinden önceki Irak devlet başkanlarından farklı olmadığını söylüyor. bin dokuz yüz altmışlarda iktidar yoluna giren ve bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Irak Devlet Başkanı olan Saddam Hüseyin hem söylem hem de icraat yönünden Arap ve İslam dünyasının ortasında giderek büyüyen İsrail karşıtı bir politika güdüyordu. Tehditkar nükleer silahlara sahip İsrail'i bölgede caydırmanın yollarını arıyordu. Her ne kadar Irak ve Fransa, ki Fransa'nın Irak'ın nükleer reaktörü satın aldığı devlet olduğunu hatırlatayım, barışçıl bilimsel araştırmalar için olduğunu söylese de İsrail Hava Kuvvetleri bin dokuz yüz seksen bir'de Irak'a ait Osirak nükleer deneme reaktörünü imha edecekti. Saddam, İran-Irak Savaşı'nın bitimiyle çok sonraları ortaya çıkacağı üzere İsrail'e yönelik bazı planlar yapmaya başlamıştı. Ancak öncelikli hedefi İsrail değildi. Planlama süreçleri devam ederken harekete geçeceği bir merkez noktası oluşturmuştu. Kuveyt'ten bahsediyorum. Saddam Hüseyin tüm konsantrasyonunu buraya çevirmişti. Soğuk Savaş biterken Irak Devlet Başkanı istediğini yaptı ve Irak Kuveyt'e bin dokuz yüz doksan yılının yaz aylarında resmen saldırdı. Tüm bunlar yaşanırken Körfez Savaşı da artık başlamıştı. Irak'ın saldırgan tutumuna karşılık Amerika Birleşik Devletleri öncülüğünde içinde Arap devletlerinin bulunduğu koalisyon güçleri A B D'nin yeni dünya düzeni olarak isimlendirdiği vaatler silsilesiyle birlikte Kuveyt'in yanında yer almayı tercih etti. Amerika Birleşik Devletleri İsrail'i Irak'a karşı koalisyonu bölebilir endişesiyle koalisyon içine almamıştı. Saddam Hüseyin de tüm bu süreç içerisinde İsrail'e saldırırsa Arap-Amerikan koalisyonunu bölebileceğini düşünüyor, planlarını da bu eksende yapıyordu.
Çünkü İsrail'in Irak'a misilleme yapması durumunda Arap devletlerinin Amerika Birleşik Devletleri ile koalisyonun bir parçası olarak kalması siyasi olarak imkansız hale gelmiş olurdu. Ve işte o ana geldik. Koalisyon güçlerinin Irak'a yönelik hava saldırılarını başlattığı Ocak bin dokuz yüz doksan birden kısa süre sonra Irak, İsrail'e Scud füzeleriyle saldırdı. Bu arada Scud füzelerinin teknik detaylarından da bahsedelim istiyorum. Sovyetler Birliği tarafından üretilen bu mühimmatı sıvı yakıtlı balistik füze olarak tanımlayabiliriz. Füzelerin korkutucu tarafı içeriğin ilk üç cümlesini İsrail'e kurdurabilen bir özellikten ileri geliyor. Nükleer başlık da dahil olmak üzere çok sayıda başlık Scud füzelerine uyum sağlayabiliyor. Buna biyolojik ve kimyasal başlıklar da dahil. Menzili yüz otuz ile bin beş yüz kilometre arasında değişebiliyor. Bu füzelere karşı tedbir ve önleyici olarak kullanılan Patriot'ların çok da etkili olmadığı da net biçimde ortada. Scud füzelerinin büyük patlama gücü de füzenin en belirgin özelliklerinden biri konumunda. Son olarak bunların Orta Doğu ülkelerinde yoğun biçimde tercih edildiğini de söyleyelim. Irak tarafından ateşlenen Scud füzelerinin büyük bölümü Tel Aviv ve Hayfa'ya isabet etti. Saldırıda dört bin kadar yapı, çoğu hafif olmak üzere hasar gördü. Yüzlerce İsrailli yaralandı. Birkaç kişi füze atışlarıyla, yirmi kadar insan ise kalp krizi ve gaz maskelerinin yanlış kullanımı dolayısıyla öldü. Peki bu saldırı sonrası İsrail nasıl bir hamle yapmış olabilir? Bu konuda çok sayıda farklı analiz olsa da biz oldukça yaygın olan bir kanaati değerlendireceğiz. Çok sayıda güvenilir kaynak, İsrail'in Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısıyla savaşın dışında kaldığını net bir şekilde ifade ediyor. Bunu da İsrail'in Irak'a misilleme yapmama nedeni olarak kavramsallaştırabiliriz. Tabi bu görüşün tam karşısında konumlanan analizler de mevcut. Bu analizlerin büyük bölümü de İsrail'in hamlesizliğinin ana sebebi olarak kendine askeri açıdan güvenmemesini gösteriyor. Bu görüşe sahip olan uzmanlar, İsrail'in Irak'a yapacağı bir saldırı sonrası Suriye ve Ürdün'den de kendilerine saldırı yapacağından endişelendiğini de ekliyor. Her şeye rağmen sürecin sonunda koalisyon güçleri Irak'a bu saldırının bedelini oldukça ağır biçimde ödetti. Saddam Hüseyin'in de İsrail'e yönelik orta ve uzun vadeli planlarının hemen hemen hiçbiri gerçekleşmedi. Peki bu saldırılar İsrail'e ne kaybettirmişti? Öncelikle birçok farklı kaynaktan hamlelerle geliştirmeye çalıştıkları dokunulmaz, güçlü ülke İsrail profili büyük ölçüde zedelendi. Amerika Birleşik Devletleri'nin de desteğiyle ciddi bütçeler ayrılarak yapılan İsrail güçlü propagandasının zarar görmesi, uluslararası birçok farklı ticari ve siyasi işbirliğine de kısa ve orta vadeli zararlar verdi. İsrail'in geleceğe dönük özellikle ticari noktada vaatleri gerçek dışılık olarak yorumlanmaya başladı. Belki de bundan da önemlisi İsrail toplumundaki güvenlik algısı uzun süre düzelmeyecek biçimde tepe taklak oldu. İsrail'in Gazze saldırılarında bir ay geride kalalı çokça zaman geçmişken işlediği insanlık suçları ise devam ediyor.
Irak'ın İsrail'e füze saldırılarının üzerinden otuz yıla yakın bir zaman geçtikten sonra vatandaşlarımıza yaşatılan trajediyi unutamıyoruz açıklaması yapan İsrail yönetimi binlerce çocuğu, kadını, yaşlıyı, hatta daha direkt ifadesiyle sivilleri öldürmeye devam ediyor. Dünya kamuoyunun tepkisizliğinin sürdüğünü de bu içeriğin sonunda bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Görüş ve düşüncelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İçeriğin editörü olarak tamamını okuyacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dokunduğunuz her şey sizi ölümcül bir hastalığa sürükleyebilir. Dikkatli olun ve hareketlerinizi sınırlı düzeyde tutun. Gaz maskesi takmadan sokağa çıkmayın. Soluduğunuz hava sizi öldürebilir. Evlerinizi plastik örtülerle kaplayın. Yapılan saldırılar durmayacak ve tehlike tahmin ettiğinizden daha büyük.